Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz lütfen lütfen abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda aşağıda beğeni tuşuna da basarsanız çok çok sevinirim. Yine yorumlarla desteklerseniz de çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle paranızı kaptırmamanız için beraberiz. Bunu anlatacağım. Bunu nasıl yapıyorlar? Bundan nasıl korunuruz? Bunları konuşacağız. Umuyorum ki faydalı bir video olacak. Çayınızı kahvenizi alın. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk olarak ya bu manipülasyon nedir? Bunu açıklayarak başlayalım. Borsada manipülasyon bazı yatırımcıların e, borsada işlem gören hisselerin fiyatlarını yapay olarak yükseltmek veya düşürmek amacıyla gerçekleştirdiği hileli işlemler olarak tanımlayabiliriz. Manipülasyon genellikle yatırımcıları yanıltmak veya haksız kazanç elde etmek için yapılır. Borsada tabii manipülasyon yapmanın birkaç yolu olabiliyor. Bunları ilk olarak konuşacağız. İlk olarak yapay işlem hacmi oluşturma. Manipülatörler yapay bir işlem hacmi oluşturmak amacıyla büyük miktarda alım satım işlemi gerçekleştirirler. Bu diğer yatırımcıları yanıltabilir veya onları da işte aynı yönde işlem yapmaya itebilir. Yani o hacim paylaşan arkadaşlar için söyleyebilirim ki maalesef bu hacimler aslında zaman zaman yanıltıcı yönde bilerek aslında böyle size yapılan hareketlerden bazıları. O yüzden yani aslında borsadaki hacimlerle bence çok ilgilenmek çok mantıklı değil. O yüzden ben böyle hacimlerle asla açıkçası ilgilenmem diyebilirim. Sizin de bence ilginiz olmamalı uzun vade yatırımcıysanız. Bir diğer yolu yanıltıcı bilgi yayma. Manipülatörler yanıltıcı ve yanlış bilgiler yayarak piyasada panik yaratmaya çalışabilirler. Bu bilgiler genellikle bir şirketin finansal durumu olabilir, geleceği olabilir, piyasa koşullarıyla alakalı olabilir. Sizi ya korkutmaya çalışırlar ya da daha böyle olumlu olabilecek e, yanlış haberler yayarlar. E, o yüzden böyle sürekli bazı haberler söylenti şeklinde yayılır. Aslında bunun çıkış yeri manipülasyon ekipleri ya da manipülatörlerdir. O yüzden defalarca söylüyorum, söylentilere asla aldanmayın. Yok Ahmet şunu dedi, yok Mehmet şunu dedi, yok Veli şöyle yapalım diyor, şöyle bu hissede şu haber gelecekmiş falan. Bu tarz söylentilere pek inanmamanızı tavsiye ederim. Üçüncüsü fiyat manipülasyonu. Bunu da e, hissenin fiyatını yapay olarak yükselterek veya düşürerek büyük miktarda alım satım işlemi yaparak yapıyorlar. E, mesela işte bir anda görüyorsunuz işte bir hisse tavan tavan gitmeye başlıyor beş gün on gün. İşte bunu manipülatörler yapıyor ya da bir hisse taban taban gitmeye başladığında da yine bu işlemin arkasında genelde manipülatörler oluyor. O yüzden bunlara da çok aldanmamak gerekiyor. Yani tavan tavan giden böyle işte tabii farklı meseleler olabilir, yani yatırım açıklamıştır, başka bir şey olabilir. Ben normal bir durumda bir anda işte belki zarar eden bir şirket mesela bir anda tavan tavan gitmeye başlıyor.
Bu tarz şeyler net bir şekilde manipülasyon işi oluyor genelde. Yine dördüncü olarak koordineli işlemler yapılabiliyor. İşte manipülatörler e, piyasayı etkilemek için koordineli bir şekilde bir grupla birlikte işlem yapabilir. Yani mesela bir başında manipülatör var, tamam mı? on kişi, yirmi kişi, belki yüz kişi ayarlıyor. O kişiler öyle bir sistematik bir şekilde işte alım satım yapıyor ki sizi yanıltıcı böyle psikolojiye sokmaya çalışıyor. O yüzden bu işler bazen tek de yapılmıyor. Yani büyük ekipler tarafından da yapılabiliyor. O yüzden bunlara da dikkat etmek lazım. Şimdi borsada manipülasyon birçok ülkede e, yasal olarak suç kabul edilir ve bu tür faaliyetlerde bulunanlar ağır cezalarla karşılaşabilir. Yani bizlerin manipülasyon girişimlerinden korunmak için dikkatli olmamız gerekiyor. E, yatırım kararlarını alırken güvenilir bilgilere dayanmamız gerekiyor. Yani bir hisseyi neden aldığımızı bilmemiz gerekiyor aslında. E, o yüzden ben sebepleriyle her zaman açıklamaya çalışıyorum bazı şirketleri, beğendiğim şirketleri konuşurken. Şimdi bir de spekülasyon tarafı var. Spekülasyon bu işin suç olmayan versiyonu diyebiliriz. Spekülasyon yatırımcıların hisse senetleri, işte tahviller, başka emtialar olabilir. Fiyatlarında kısa veya orta vadede meydana gelebilecek değişiklikleri tahmin ederek bu değişikliklerden kar etmeyi amaçladıkları bir yatırım stratejisidir. Spekülasyonda da tabii riskler vardır. Fiyatların gelecekteki hareketlerini doğru bir şekilde tahmin etmeye çalışılır. Ve bu tahminler birçok değişkene de bağlı olarak değişebilir. Spekülasyonun belli alt maddeleri var yine manipülasyon gibi. Spekülasyon tabii belli bir risk içerir. Çünkü yatırımcılar e, belirsiz ve tahmin edilmesi zor piyasa koşullarında belli bir işlem yapıyoruz sonuçta. Aynı zamanda spekülatörler e, genellikle aynı zamanda kısa vadeli fiyat hareketlerinden de kar elde etmeye çalışırlar. E, bu işte birkaç saniyeden birkaç güne veya haftaya kadar olan e, periyotlar olabilir. E, spekülasyon da yüksek kar potansiyeliyle birlikte yüksek zarar riskini de beraberinde getirir. Yine dediğim gibi spekülatörler piyasa hareketlerini tahmin etmeye çalışırlar ve burada e, bazen spekülatörler potansiyel getirilerini arttırabilmek için kaldıraç kullanırlar. E, tabii kaldıraç kullanmak aynı zamanda potansiyel zararları da arttırabilir. Şimdi peki spekülasyon suç mu ya da spekülatörler bir suç işliyor mu? Aha, aslında hayır. Piyasa likiditesine bir katkıda bulunabilir ve fiyatların aslında daha hızlı bir şekilde doğru değerine ulaşmasına yardımcı olabilirler. Ancak aşırı spekülasyon işte bazen piyasalarda aşırı volatiliteye veya işte finansal balonlara yol açabilir. İşte ne bileyim bunun en yakın örneğini Sasa ve Hektaş'ta e, aslında biraz gördük yani haberler öyle şişile şişile söylendi ki burada bir nevi spekülasyon yapıldı. Yani haberler çok fazla e, böyle reklamı yapıldı ve E, tabii burada finansal balon oluştu bir nevi e, kısa süre içerisinde. O yüzden spekülasyonlara da yine dikkat etmek gerekiyor. Biz kendi risk yönetimimizi her şekilde yapmamız gerekiyor. Haberlerin güvenilirliğini kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi peki bir de neden manipülasyonlara uymamalıyız? Yani biz bu gruplarla beraber işlem yaparsak işte mantıklı olmaz mı? Para kazanmaz mıyız? E, diye bir düşünce oluşabilir. Yanlış. Bir kere ilk olarak suç işlemiş oluyorsunuz. İkinci olarak da e, genellikle yatırımcıları yanıltıcı bilgiler ve yapay piyasa hareketleriyle Aldatmayı amaçladığınız için e, bu tür hareketlere uyum sağlamak yatırımcıların finansal kayıplar yaşamasına da sebep olabilir. Yani siz bir anda işte o manipülasyona zaten uydunuz veya işte o grubun içinde yer almanız bile burada mesela finansal kayıp riski çok fazladır manipülasyona. Çünkü işte mesela öyle bir yapay hisse hareketi olur ki işte beş tavan gider, siz beşinci tavanda alırsınız. beş tavan daha gider ama sonra yirmi tavan aşağı iner ve çok büyük paralar kaybedebilirsiniz. Yani bir liradan on liraya götürülen bir hisseyi on liradan bir liraya tekrar götürebilirler ve siz beş lirada aldıysanız sizin bir anda yüz bin lirayla mesela girdiyseniz beş liradan atıyorum oradan yirmi bin liraya kadar düşebilir. O yüzden e, manipülasyonlara kesinlikle dikkat etmek gerekiyor. E, manipülasyonlara katılmak veya işte bu tür e, eylemlere de hani e, tepki vermek borsanın ve finansal piyasaların da genel güvenilirliğini zayıflatıyor zaten. E, yatırımcıların piyasaya olan güvenlerini kaybetmelerine, işte ekonomik istikrarsızlığa yol açabiliyor. Zaten dediğim gibi yasal sonuçları var. Yasaktır ve e, ciddi yasal sonuçlar doğurabilir. E, bu hem bireysel yatırımcılar için hem de kurumsal yatırımcılar için de geçerlidir bu arada. Bununla beraber etik bir şey değildir. Yani dürüst olmayan bir iştir ve etik olmayan bu tür faaliyetlere katılmak da bu tür faaliyetlere tepki vermek işte bireyin ve kurumun itibarına zarar verebilir. Manipülasyonlar piyasa düzenini bozar, fiyatların gerçek değerini yansıtmamasına sebep olur ve bu piyasa katılımcıları için adil ve şeffaf olmayan bir ortam yaratır. Bununla beraber manipülasyonlara uyarsanız hani sizler de böyle sağlam yatırım stratejilerinizden sapmış olursunuz ve e, duygusal kararlar almanıza sebep olabilir. Bu da tabii uzun vadeli finansal hedeflere ulaşmada engeller yaratır sizin için. Yine borsada manipülasyonlar sadece bireysel yatırımcıları değil, genel olarak toplumu ve ekonomiyi de olumsuz etkileyebilir. Özellikle de büyük ölçekli, ölçekli manipülasyonlar, işte mesela bir ara bankalara yapmışlardı. E, ekonomik krizlere ve toplulukların genel refahına da zarar verebilir. Yani o mesela şeyde birçok aracı kurum deli gibi zarar yazdı. Ee, dediğimiz gibi yani burada sadece bazen bireyler etkilenmiyor. Çok büyük kurumlar, bankalar da bu, bu tarz işlerden etkilenebiliyorlar. E, tabii borsada manipülasyonlara uymamak ve bu tür eylemlerden kaçınmak piyasa düzenini, işte genel ekonomik istikrarı korumalarına yardımcı olur. E, her zaman söylüyoruz, yatırım yap- kararı alırken dikkatli olmak, araştırma yapmak ve güvenilir bilgilere dayandırmak çok önemli. Geldik en önemli kısma. Peki bu manipülasyonlardan nasıl korunacağız? İlk olarak bilgi ve eğitim çok önemli. Finansal okuryazarlık elde edinmemiz gerekiyor. Borsa ve finansal piyasalar hakkında bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Bunun için de zaten bu kanal en büyük yardımcı. Eğitim oynatma listemizden tüm videoları izleyerek finansal okuryazarlık elde edebilirsiniz. Bir. İkinci olarak araştırma. Yatırım yapılan şirketler ve sektörler hakkında detaylı bir araştırma yapmak sizi manipülasyonlardan korur. Yine sağlam bir yatırım stratejisi, yani uzun vadeli yatırım stratejileri oluşturmak, hedefler koymak ve bu plana sadık olarak ilerlemek. Ee, yine piyasa hareketlerine duygusal olarak tepki vermemek ve panik yapmamak çok önemli. Bir diğer üçüncü olarak baktığımızda risk yönetimi. Burada da nasıl yapıyoruz risk yönetimini? Portföyü çeşitlendiriyoruz. Yatırımları çeşitli varlık sınıfları ve sektörler arasında dağıtıyoruz. Ee, bununla beraber risk toleransınızı bilmeniz gerekiyor ve buna uygun bir hareket etmeniz gerekiyor. Yani siz çok böyle e, kayıba karşı sıkıntı çekiyorsanız belki işte emtialarda, işte altında, dolarda daha fazla bir ağırlığa sahip olacaksınız. Ama biraz daha riske karşı, işte kayba karşı güveniniz varsa biraz daha hisse ağırlığınızı arttırabilirsiniz. E, bunu da kendiniz bilmeniz gerekiyor. Kendinizi tanımanız gerekiyor. Yine bir diğeri şüpheli aktiviteleri aslında biraz tanıma. Yani işte anormal fiyat hareketleri olduğunda, işte normalden fazla fiyat dalgalanmaları olduğunda, e, burada aslında bunu e, anlayabilirsiniz. İşte belki o hisseden uzun vadeli bile olsa e, çok kısa sürede belki çok fazla para kazanmış olursunuz ve hani belki pozisyon azaltmaya düşebilirsiniz. Yani çünkü burada belki manipülasyon yapılıyor olabilir. İyi hisselerde de olmuyor mu? Büyük hisselerde de olmuyor mu? Oluyor. Yani e, o yüzden her zaman dikkatli olmakta fayda var. Ee, yine şüpheli ve doğrulanmamış bilgilere karşı dikkatli olmak gerekiyor. Yanıltıcı bilgilerden uzak durmak gerekiyor. Güvenilir kaynaklar ve araçlar çok önemli. Ee, bilgileri sadece güvenilir kaynaklardan almak gerekiyor. İşte kurumlar olabilir, güvenilir Twitter hesapları olabilir, güvenilir kanallar olabilir. Ee, bunlardan e, hani her zaman manipülasyondan korunmayı sağlıyor. Yine e, profesyonel bir danışmanlık alabilirsiniz. İşte kurumlardan veya analistlerden. Tabii yasaları çiğnememek gerekiyor. Burada yatırım faaliyetlerinizde e, yerel ve uluslararası yasalara uyum sağlamanız gerekiyor. Yine yatırım yaparken düzenleyici kurumların yönergelerini de takip etmek gerekiyor. Yani mes- mesela işte bazen e, kurumlar size ya bu hareketleri yapıyorsunuz ama yanlış yapıyorsunuz diye yapabilir, söyleyebilir. E, şahsen ben yaşamadım çünkü ben genelde biriktiren bir kişiyim. Ama mesela alsat yapan kişilerden e, zaman zaman duyuyorum, işte kurum mesela uyarabiliyor vesaire. Bu tarz şeylere hani yine dikkat etmek gerekiyor. Teknolojiyi kullanmak çok önemli. E, yatırım kararlarınızı desteklemek için finansal teknolojilerden ve araçlardan yararlanabilirsiniz. Bu YouTube olur, Twitter olur, işte finans teknoloji web siteleri olur vesaire. E, zaten birkaç tane var. İşte uygulamalarda var. Yani bu şirketleri güzel bir şekilde araştırabilirsiniz, filtreleyebilirsiniz. Yine otomatize sistemler var. Risk yönetimi için, için otomatize sistemleri ve algoritmaları kullanabilirsiniz. İşte belli yazılımlar vesaire olabiliyor bazen. Bir diğeri şeffaflık ve iletişim. Yatırım yapılan şirketlerin iletişim ve şeffaflık standartlarını değerlendirmeniz yani güzel olabilir. Mesela işte bazı şirketlere bir şey sorduğunuzda ya size cevap vermiyorlar ya da işte kötü bir cevap veriyorlar ama bazı şirketler var ki onlara mail atıp bir soru sorduğunuzda çok güzel sizin sorunuza cevap verebiliyorlar. Açıklayıcı, şeffaf bir şekilde şey yapabiliyorlar, yani size dönüş yapabiliyorlar. E tabii bunlar da çok önemli. Yine manipülasyonlardan korunmak için yine önemli bir aslında değişken. E, bilanço analizi zaten şirketlerin finansal raporlarını düzenli olarak incelemek önemli. E, biz de burada elimizden gelince inceliyoruz zaten bilanço dönemlerinde. Topluluklardan uzak durmak önemli. Yani işte böyle WhatsApp grupları, işte Telegram grupları arkadaşlar bunları hiç tavsiye etmem. Özellikle hisse paylaşılan WhatsApp ve Telegram gruplarından uzak durun. Bazı gruplar oluyor, işte haber paylaşılıyor. Mesela önemli şeyler paylaşılıyor. Ee, hani bu tarz şeyler okey. Yani haber paylaşılan WhatsApp grupları olabilir, haber paylaşılan Telegram, Twitter, işte YouTube grupları olabilir. Hani bunlarda bir sıkıntı yok ama öyle hisse paylaşılan, yok grafikler paylaşılan bu, bu tarz gruplardan kesinlikle uzak durun.
E, son olarak da e, tabii izlemek önemli. Yani manipülasyonlardan korunmak için özellikle piyasa trendlerini ve e, global ekonomik gelişmeleri takip ederseniz, haberleri takip ederseniz yine manipülasyonlardan korunuyor olursunuz. Yani işte ne bileyim e, duruma göre haberde mesela başka bir e, aslında bir değerlendirme çıkacak ama ona rağmen başka bir kişi işte bir şeyler bir şeyler dedi diye için e, tam tersine bir e, belki işlem yapmayı savunuyor vesaire. Yani dediğim gibi burada izlemek de tabii ki de önemli. Borsada manipülasyondan korunmak e, yatırımcının bilinçli, dikkatli ve stratejik hareket etmesini gerektiriyor arkadaşlar. E, yatırım kararlarınızı alırken bunları kesinlikle dikkate almanız gerekiyor. Bunlara uyduğunuzda finansal güvenliğinizi ve yatırım hedeflerinizi korumanıza yardımcı olacaktır. Kimse sizi yolunuzdan saptıramayacaktır. Şimdi gelelim birkaç örneğe. Tabii hisse taraflarını bulanıklaştıracağım ama birkaç örnek var ki zaten burada e, hani biraz grafik üzerinden de az çok bazı manipülatif hareketleri ya da spekülatif hareketleri hani anlamanıza yardımcı olabilecek e, şeyler göstereceğim. Şimdi evet, hisse isimlerini kapa- kapayacağım ama mesela şöyle bir baktığımızda mesela işte on iki lira olan bir şirket var. Hatta buralarda on sekiz on dokuz Ağustos'un başlarında bir anda şirket tavan tavan gitmeye başlıyor. Görüyor musunuz? Bakın burada yükseliyor bir anda ve daha sonra bir anda kırk beşe kadar götürüyorlar. Sonra bir taban yapıyor, iki taban yapıyor hatta. Burada bakın. Sonra tekrar yukarıya götürüyorlar. Sonra bir iki taban daha yapıyor. Bir tekrar yukarı götürüyorlar. Bir iki. Bakın burada yani nasıl desem mal boşaltıyorlar, korkutuyorlar, tekrar topluyorlar. Korkutuyorlar, tekrar topluyorlar. Korkutuyorlar, to- tekrar topluyorlar. Yani bu işin sonu mesela tekrar tabii şirketin finansallarına, yatırım haberlerine göre vesaire bunlar da değişebilir, istisnalar var ama yani bu şirketin mesela buradan hop tekrar aşağı gelmesi de e, ihtimal. Bir başka şirket. Böyle bakıyorsunuz mesela e, bir yıllık grafiğine baktığınızda, hatta şu beş yıllıkta nasıl bakayım? Ya görüyor musunuz mesela böyle fiyata giderken bir anda e, şeye bakın, yukarı çıkışa bakın. Yine bakın burada da mesela beş yıllıkta yani burada dümdüz giderken bir anda çıkışa bakın. Yani tavan tavan gitmiş şuradan baksanıza. Yani burada bunlar işte manipülatif hareketler genelde. İşte mesela şurada yine bir tane bakıyoruz. Ee, bakar mısınız? Yani burada zaten mesela gö- götürmüşler, yüz seksene kadar götürmüşler, sonra çakmışlar. Yani çakmışlar, çakmışlar, çakmışlar. İşte burada insanları finansal kayba uğratıyorlar maalesef ki. O yüzden bunlara çok dikkat edin. Başka örnek. Yani şimdi mesela daha bunu şey yapmamışlar ama ya tabii dediğim gibi her şirket şey olmayabilir. Yani bazen e, yani şirketlerin şeyi de oluyor. Gerçekten yatırım haberleri vesaire olduğu zaman da böyle şeyler yapabiliyor ama ben hani genel böyle şu an zaten bunları tedbirli hisselerden seçmeye çalıştım. E, o yüzden mesela baktığınızda bir anda tavan tavan gitmeye başlıyor, görüyor musunuz? Yani daha sonra işte mesela e, çakmaya başlıyorlar vesaire böyle tabana. Yine mesela bir tane örnek. Ya beş yıllıkta baktığınızda yine böyle ya acayip bir grafik. E, bir yıllıkta baktığınızda yani inanılmaz. Ya dediğim gibi bunlara dikkat etmekte fayda var. Mesela çok güzel bir örnek. Bakar mısın? Grafiğe bakar mısınız? Yani manipülasyon yapılmış, insanların paraları cortlamış, hop aynı fiyat.
Yani bu manipülasyon yapılan şirketlerde genelde grafiğin sonu budur. Sonunu da göstermek için bunu gösterdim. Ee, sonu bu oluyor. Yani görüyor musunuz? Bir anda hop aşağı, tekrar aşağı gider. Yani o yüzden bunlardan mutlaka ama mutlaka korunmanız gerekiyor arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın.